Bugün beraber arabanın üstündeki karları nasıl güzel bir şekilde temizleriz bunu göreceğiz. Hazır olduğumuza göre başlayalım. Bugün kullanacağımız ekipmanlar arasında bir adet faraş var. Diğer ekipmanlarımız arabada. Hadi gidelim. Şöyle yüksekliğini size ölçeyim. Hatta daha da derin. Uuu, yirmi santim kar var. Bak şu çatıdaki düşse var ya. Şu nedir ya? Şu bak şu. Şu düşse <laughs> resmen çığ. Acayip. Kar kalınlığını ölçüyoruz şu an. Bir, bir buçuk yani şu karışım on altı on beş santimse, hatta daha fazla yirmi santimse yaklaşık otuz santim kar yağmış. Huy. Üşümeye başladım. Evet, temizleyeceğimiz araba burada. Bu arabayı şimdi tertemiz yapmamız lazım. Lan karı özlemişim ya.
Vallahi anlayan anladı.
Neden bunu da yaptığımı söylemeyi unuttum. Çünkü faraşın ucunda plastik bir kısım var. Bu da arabayı çizmiyor. Fırçasıyla falan arabayı temizlemeye çalışmayın. Bu faraşların ucunda plastik kısım var. Şöyle yakından göstereyim. Orasıyla çekerseniz arabanız hem çizilmez hem de kolay temizlenir. Ben mallık ettim. Arabanın ön kaputundan başladım. Siz başlamayın. Arabanın önce en üstünden başlamak lazım ki üstünden aşağı döküleceği için, anladınız siz. Ah, ayağım dondu.
Bir tarafı bitti, şimdi diğer tarafa geçelim. Bagaj açıldı. Yoruldum. Karı kazımak zor.
Tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Ah, bu faraşla yapmayın. Ananı satayım. Lan sopası nereye gitti? Ah. Ananı satayım. Ah. Sopası nereye gitti? Ah. Sopası kayboldu. <laughs> Sopanın ucu kayboldu. <laughs> Videomuz bitti. Eğer videolarımızı beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, ne? Beğenmeyi, şuradan abone olmayı unutmayın. Ah ben dondum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.